Şoför amca hiçbir şey yapmadı. Bizi buraya getirmesini ona biz söyledik.
Evet efendim. Çocuklara yapmamam gerektiğini söyledim. Doğruyu söylüyorum. Ama bana zorbalık yapmaya başladılar. Eğer onların dediğini yapmazsam bana iftira atacaklarını ve beni kovduracaklarını söylediler. Efendim, ben çok fakir bir adamım. Eğer işimi kaybedersem çocuklarım açlıktan ölür. Bakın, başka çarem yoktu. Lütfen beni affedin efendim. Lütfen, lütfen beni affedin efendim.
Hey!
Lütfen.
Ama bunu neden yaptınız? Her gün okula diye çıkıp burada ne yapıyorsunuz? Ya sizi burada biri kaçırsaydı neden okula gitmiyorsunuz? Neden? Söyleyin. Söyle. Cuhi, sen söyle. Lütfen. Hadi Cuhi.
Okula gitmek istemiyoruz. Ne yaparsanız yapın. Asla okula gitmeyeceğiz. Gel Manas.
Durun! Tek kelime daha ederseniz dilinizi keseceğim. Yaramazlıkta sınırları aştınız. Bizi kandırdınız. Bize yalan söylediniz. Bu kadarı fazla artık. Size artık acımayacağım. Seninle evli olabiliriz. Ama üzerimde hiçbir hakkın yok. Sırf çocuklarla baş edebildin diye kendini bir şey zannetme. Kimse beni durduramaz. Sen beni durdurabileceğini mi sandın yoksa? Böyle sanıyorsan emin ol yanılıyorsun. Bana yalan söyledin. Çocukların olayını benden saklamaya çalıştın, yalan mı? Unutma, bunlar benim çocuklarım. Senin değil. Onların her şeyini ben bilmeliyim, sen değil. Ve onlarla nasıl anlaşacağıma ben karar veririm, sen değil. Beni çok iyi dinle. Asla çocuklarımla benim arama girmeye kalkma.
Ve anne sen de onu kendini ailenin reisi zannedecek kadar şımartma. Ona iyice sınırlarını öğret anne. O bir aptal olabilir. Ama sen mantıklı birisin. Böyle bir şeyi benden nasıl saklarsın? Neden onu destekledin?
Doğru olanı desteklemek yanlış bir şey değil muhtar. Doğru, onlar senin çocukların. Onların üzerinde hakkım var ve benim yok. Senden her şeyi saklama sebebim senin yerine geçmek değildi. Sorumluluklarımı yerine getiriyordum. Sen onları değiştirmek istiyorsun. Onların düzelmesini istiyorsun değil mi? O zaman lütfen yap. Ama lütfen, lütfen sevgiyle yap. Onları azarlayıp döverek yapma bunu. Onlar suçlu falan değiller. Daha küçücük çocuklar. Onları dövmek yerine onlara sevgi ve şefkatle yaklaşabilirsiniz. Ellerinden tutun ve çocuklara doğru yolu gösterin. Lütfen bunu yapın. Belki o zaman kimse sizden bir şey saklamaz. Neden sizden bunu sakladım biliyor musunuz? Sakladım çünkü tek bildiğiniz sürekli birilerine ceza kesmek. Anladınız mı? Siz çocukları azarlayıp onlara vuracaktınız. Neden okula gitmediklerini sormayacaktınız bile. Okula gitmemelerinin arkasındaki sebep ne? Davalardaki gerçekleri dinliyorsunuz. Öyleyse neden onları dinleyemiyorsunuz? Neden bunu yapamıyorsunuz? Belki onları bir sonrakinde dinlersiniz. Doğru kararı vermenizde size yardımcı olabilirler. Bunların hiçbirinin hoşunuza gitmediğini biliyorum. Ama doğru şu ki emin olun babalık görevinizde biraz geri kaldınız. Sakshi'nin ölümünden sonra onlara hem anne hem de baba olmalıydınız. Ama babalığı yaparken bile yanlış yaptınız. Onu bile yapamadınız muhtar. Onları azarlamadan önce onlara neden okula gitmediklerini ve böyle yaptıklarını sormayı denediniz mi hiç? Bunun sebebini merak ettiniz mi? Hayır. Bir kez bile sormadınız. Doğruyu bulmaya çalışmadınız. Doğruyu duymadan onları cezalandırmaya karar verdiniz. Neden böyle? Yanılıyorsunuz. Bugün size neden okula gitmediklerini söyleyeceğim. Arkasındaki nedeni öğreneceksiniz. Cuhi ve Manas okula gitmek istemiyor çünkü arkadaşları onları aşağılıyor. Sadece dersleri kötü olduğu için aşağılamıyorlar, dalga da geçiyorlar. Çünkü ebeveynler okula gelmeyen çocuklar sadece bu zavallılar.
Belki de çocuklar okulda ebeveynlerinin olmadığını söylemişlerdir. Belki de bir çocuk onlara çöp kutusundan çıktıklarını söylemiştir. Bugün Cuhi ve Manas'ın okuluna gittim ve arkadaşları bana okula gelmemelerinin nedenini anlattı. Ben çok üzüldüm. Neden okula gelmediklerini duymak ister misiniz? Sebebini öğrenmek ister misiniz?
Bak teyze, bazı çocuklar Cuhi'yi çok aşağılıyor. Çünkü derslerinde çok başarısız. En düşük notları o alıyor. Ebeveynleri hiçbir okul toplantısına ya da etkinliğine katılmadı. Son etkinlikte bir çocuk onun ebeveynlerinin olmadığını söyledi. Teyze, bir çocuk onun çöpten alındığını söyledi. Hatta bana okula bir defa gelmeyeceğini ve hiç hoşuna gitmediğini söyledi.
Bir düşünün lütfen. Arkadaşları onlara ailelerinin tatile nereye götürdüğünü, ne hediye aldığını sorduğunda veya annelerinin ne yemek yaptığını sorduklarında ne kadar kötü hissediyorlardır. Ne kadar mutsuz olup arkadaşlarından utanıyorlardır. Bu zavallı çocuklar bunları duymak istemiyor. Manas diğerleri ona babasıyla yeni bir oyun oynadıklarını söylediğinde ne kadar kötü hissediyordur düşünebiliyor musunuz? Hiç onları dışarı çıkardınız mı? Hiç onlara bir hediye verdiniz mi? Hiç böyle şeyler yaptınız mı? Hiç Manas'la yeni bir oyun oynadınız mı? Manas'ın oynadığı oyunlardan haberiniz bile yoktur. Bunu hiç yapmadınız. Son 5 senedir okullarına gidip neler yapıyor diye bakmadınız bile. Bunları hiç yapmadınız. Sporda nasıllar diye bile bakmadınız. Sessizliğiniz kimin haksız olduğunu gösteriyor. Haksız olan sizsiniz. Evet, ben de suçluyum. Sizden bunları sakladım. Ama bunu yaptığım için kesinlikle pişman değilim. Aslında sana söylemeyerek doğru olanı yaptığımı düşünüyorum. Çünkü çocuklar böylece senin cezalarından kurtuldu. Onları senden korumak için elimden geleni yapacağım. İstediğini düşünebilirsin, umurumda bile değil.
Yanlış olan şey yanlıştır. Okuldan kaçmak yanlış bir şey. Diğer çocukların onlara yaptıkları da yanlış. Gerçekten yanlış. Hatta bu bir suç. Okul müdürüyle bu konuyu konuşacağım. İkiniz benimle okula geleceksiniz ve bana kimin sizi aşağıladığını söyleyeceksiniz. Onlara öyle bir ders vereceğim ki hayatları boyunca kimseyi bir daha aşağılayamayacaklar. Hadi.
Size hadi dedim.
Ben de gelebilir miyim? Tabii sakıncası yoksa. Ayrıca onlar senin çocuklarınsa benim de arkadaşlarım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.